Ne yaptın? Düşündün mü teklifimi?
Düşündüm ama öncesinde sana sormak istediğim birkaç bir şey var.
Dinliyorum.
Bu almayı düşündüğüm mekanı gördüm. Bayağı iddialı bir yere benziyor.
Belki haberin vardır. Sinan, Pelin'in hisselerini satın almak istiyor. Hiç şüphe yok, sonra da seninkileri satın almak isteyecek. Yani Filya'nın tek sahibi olacak.
Bilmiyorum. Bana henüz böyle bir teklifle gelmedi yani.
Peki gelirse ne yaparsın?
Seninle çalışırken Filya'da hissemin olması hiç etik değil. Satarım.
Demek ki bundan sonra beraberiz. Sinan bu kararından hiç hoşlanmayacak, biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Bir şey yer misin?
Afiyet olsun, sağ ol. Hoş geldin.
Ne yalan söyleyeyim, telefonda ismini görünce şaşırdım. Bir de yanına çağırınca.
İlk başta benden duy istedim Sinan. Barış'la çalışmaya başlıyorum. Az önce el sıkıştık. Yeni açacağı restoranın müdürü oluyorum.
Seni de satın aldı ha Bülent.
Sen beni hiç mi tanımadın lan?
Bence gayet iyi tanımışım. Neyse ya. Pelin'in haberi var mı?
Konuşacağım.
Hata yapıyorsun biliyorsun değil mi Bülent?
Sinan bilip bilmeden konuşma.
Öyle mi? Anlat Bülent. Anlat da bilelim. Ya Bülent bak. Tamam bana kızgınsın. Anladık. Tamam bir daha yanımda da durmayacaksın. Onu da anladım. Ulan bari karşımda durmasaydın be.
Sinan! Sana bir haberim daha var. Baba oluyorum.
Tebrik ederim. Hem bebeği hem de yeni işini. Hayırlı olsun.
Peluşum. Ya ben böyle hayatımda bir şeyler değiştiği zaman çok sinir oluyorum. Yani her şey aynı kalsın, böyle eskisi gibi olsun istiyorum. Mesela Hakan'la Simoş barışsın, senle Sinan.
Başak.
Ya ne? Ya biz böyle insanların hayalini kurduğu şeyi yaşamadık mı bir süre? En yakın kız arkadaşlar, en yakın erkek arkadaşlarla böyle çok güzeldi. İşte Hakan'la Simay, siz.
Başak biz diye bir şey yok artık. Sima ile Hakan'a gelince de er geç toparlayacaklardır. İnan bana.
<sighs> O zaman ben kalkayım, geç kalacağım. Sen de beni ara, tamam mı? Şu Simoş meselesini bir konuşalım, olur mu?
Tamam canım.
Rahatsız etmiyorum değil mi?
Estağfurullah.
Yo, gelsene.
Ben geldim diye mi gitti?
Yok canım. Kalkıyordu zaten. Denk geldi diyelim.
Hı. Nasılsın? Dinlenebildin mi gece?
Dün geceyle ilgili telefonla konuştuğumuzda evde değildim.
Peki. Neredeydin?
Meliha teyzenin yanında. Sinan'ın annesi. Sinan'ın yeğeni kaçırılmıştı. Ben de o yüzden yanlarındaydım. Yani telefonda uzun uzun anlatmak istemedim.
Bana karşı açık olduğun için çok teşekkür ederim. Peki çocuk bulundu mu?
Evet. Her şey yolunda.
Ama kafana takılan başka bir şey var galiba.
Sen de bana karşı açık olur musun?
Tabii, her zaman.
Filya'nın yakınlarında bir restoran açacağın doğru mu?
Evet, doğru. Sinan mı söyledi?
Kimin söylediği önemli değil. Niye sakladın benden?
Ah Pelin. Keşke Sinan kafanı karıştırmadan önce beni bir dinleseydin.
İşte ben de onu yapmaya çalışıyorum. Lütfen bana cevap ver. Bu kadar önemli bir şeyi benden niye sakladın?
Çünkü sana sürpriz olsun istedim.
Ne sürprizi?
Senin burada Sinan'la uzun süre çalışamayacağın besbelli. Bunu sen de biliyorsun. Gittin dava açtın. Mahkemenin sonucunu bile beklemeden hisselerini satmayı teklif ettin. Ya bir an gelecek, Filya hayatından tamamen çıkacak.
Barış,
İzin verir misin bitirmeme? Benim açacağım restoran sen dinlendiğinde, bir gün bu işe geri dönmek istediğinde hazır olacak.
peki ya Filya'dan vazgeçmezsen? O zaman orayı açmaktan vaz mı geçeceksin?
Vazgeçerim. Eğer sen istemiyorsan, evet vazgeçerim. Emin misin? Bu restoranı açmamı istiyor musun?
Evet. Yani sen kuracağın zincirle sektöre giriş yapacaksın. Bu bölge senin için çok önemli. O yüzden bu kadar istiyordum Filya'yı zaten. Yani buralarda bir restoran açman gayet mantıklı. Aramızdaki ilişkinin kararlarını etkilemesini istemiyorum.
Sen mükemmel bir kadınsın biliyor musun? Böyle düşünmen beni inanılmaz rahatlattı. Pelin, bu ilişki benim için her şeyden daha önemli. Emin adımlarla ilerlediğim bir ilişki olsun istiyorum. İnan bana. Senin için de öyle olsun istiyorum. Seni o gün çiftlikteki dostlarımla tanıştırdım. Hayatıma gir, hayatımın içinde ol diye. Duygu'yu da tanıdın. Duygu benim tek ailem, biliyorsun. Ve artık ben de senin ailenle tanışmak istiyorum.
Hemen mi? Yani düşünmedim.
Şimdi düşünmüş oldun işte. Ee, ne yapalım biliyor musun? Bir yemek yiyelim beraber. Duygu da gelir. Hep beraber.
Neden olmasın? Ben konuşurum bizimkilerle.
Tamam. Bu akşama ne dersin?
Akşam. Akşam ben... Ya akşam dükkanda oluyorum biliyorsun.
Tamam, biz de buradayız. Hem restorandan da uzaklaşmamış olursun. Ya Sinan için bir sakıncası yoksa.
Ona ne canım yani. İlgilendirmez onu. Tamam ben arıyorum hemen. Alo anne. Akşama bir işiniz var mı?
Yok kızım, hayırdır?
Güzel. Biz de Barış'la oturuyorduk da akşam bir yemek yiyelim dedik beraber. Saat sekizde Filya'da.
Kızım böyle şeyler son dakika mı haber verilir? Nasıl hazırlanacağım ben şimdi?
Anneciğim alt tarafı bir yemek, abartma istersen.
E kuaföre de mi gitmeyeyim yani Pelin? Neyse artık halledeceğim bir şeyler. Hadi.
Hadi öptüm.
Her işi son dakika bu Pelin'in. Hadi eve gidiyoruz Rıza.
No, ne kuaförü, ne, ne yemeği bu?
Bizi çağırdı Pelin. Barış'la tanıştıracakmış, yemeğe çağırdı.
Allah Allah, onlar yesinler ne yiyeceklerse bize ne gerek var?
Ya Rıza anlasana işte, niyetleri ciddi. Bugün aileyle tanışma, sonra sözdü, nişandı.
Çok güzel, çok güzel. Sen yine dereyi görmeden paçaları sıva. Ya alt tarafı akşam yemeği.
E kötü mü yani?
Benim kızımın kimseye ihtiyacı yok.
E bir hayat arkadaşı olsa Rıza'cığım, ha ne dersin?
Yavrucuğum arkadaş tamam, arkadaş olur. Ama bu saatten sonra düğün, dernek falan ben hiç kaldıramam o işleri.
Neyse hadi hadi yürü bakarız durumlara.
Tamam, görüşürüz o zaman.
Tamam. Duygu'ya haber vermeyi unutma.
Anlaştık. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.